Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte A, N ve E seslerinden oluşan hecelerimizi okuma çalışması yapacağız. A, N ve E sesini öğrenmiştik. Şimdi bunlardan oluşan heceleri hep birlikte okuyalım. Yüksek sesle tekrar edin. Haydi başlayalım. En, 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 N, E, N, N, A, N, A, N, An, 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 N, A, N, A, Na, Na, Na. Tekrar edelim. Yüksek sesle tekrar etmeyi unutmayın. En, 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 ne, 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 an, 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 na, na. Şimdi gösterdiğim heceyi okumaya çalışın. Bence hepiniz okudunuz. Sevgili veliler, bu heceleri küçük kağıtlara yazın ve karıştırarak sürekli çekerek okuma çalışması yapın. Hangisi gelirse onu okumaya çalışsın. Ve hepsini çok güzel okuduğunda bir ödül vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.